İşte o acep nedendir'in aslında cevaplarını arıyoruz.
Evet.
O acep nedendir sorusu sadece bir muharebeyle ilgili ve sınırlı tutulabilecek bir soru değil.
Hı hı.
Büyük bir soru. Biz on altıncı asırdan itibaren merhale merhale, etap etap bir takım sahalarda dizüstü çöktük. Kurumlarımız mafsalları kireç tutmuş hastalara döndü. Kurumlarımız, eğitim kurumlarımız vaktiyle Ali Kuşçuları, Birunileri, İbn Sina'ları yetiştiren eğitim kurumlarımız artık e, yani Fatih döneminde mesela e, bir örnek aklıma geldi hemen. Bir Rum felsefe hocasından vergi istemiş vergi memurları.
Hı hı.
Ve o Rum hoca Fatih Medresesi'nde ders veren bir ilmi hikmet hocası, felsefe hocası.
Müderris. Hı hı.
Divan-ı Hümayun'a şikayette bulunmuş. Bizim vergiden muaf olmamız gerektiği halde bu vergi memuru benden neden cizye, haraç istiyor diye.
Hı.
Hristiyan tebadan biliyorsun cizye ve haraç adıyla başka vergiler de alınıyordu.
Hı hı. Vergi almıyor.
Çünkü bir ferman çıkarılmış ve medresede ilmi hikmet okutanların vergiden muaf olacaklarına hükmolunmuş.
Hı.
Ve o felsefe hocası da ilgili fermana dayanarak Divan-ı Hümayun'a şikayette bulunuyor ve şikayeti haklı görülerek üzerindeki vergi kaldırılıyor. Yani medresede felsefe öğretmek, vergi muafiyet sebebi, teşvik gören bir faaliyet iken bakıyorsunuz daha sonra e, adeta tefekkür damarları giderek tıkanıyor.
Hı.
Ve tarihimizin en meş'um olaylarından biridir o Kadızadeliler Hareketi dediğimiz hareket.
Hı hı.
Tarihçi meşhur Naima, Kadızadelilerin niteliklerini anlatmaya başladığı vakit, yani okuduğunuzda göz yaşlarınızı tutamazsınız. Bu ne kadar garip bir anlayış. Öyle başlıklar var ki yani trajikomik. İç çamaşırı giymeyi haram addediyor. Çünkü diyor sünnete aykırıdır diyor. Yani Arap coğrafyasındaki kıyafeti
Sünnet zannediyor.
bütün insanlığa ve coğrafyalara ve iklimlere genelleyen bir sünnet anlayışı. Yani sünnetin ruhundan anca bu kadar uzaklaşılır.
Hı.